Geldi şimdi ne oldu? Yay, en sevdiğim yerdir burası. Ne en sevdiğin yer lan? Bok gibi kokuyor burası. Nasıl yani? Sinek kokusu mu gelir ne bileyim ben. He. Şimdi biz ne yapacağız? Öğretmenimiz, siz bize çadır kurun, biz de yemek toplarız. Yapabilir miyiz? Yaparız. Tamam o zaman. Dur lan, bizim öğretmen nerede? Şuna bak. Otobüsten çıkarken uyuyakalmış. Hadi gel Paco, biz yemek toplamaya gidelim. Geliyorum lan. Hadi biz de çadırlığı kurak. Yemek bulalım dedik, hiçbir şey bulmadık. Dur lan, yerdeki ne? Bunu. İyi. Yenir mi bu? Bence yenir gibi. Yenir tabii ki de. Hadi gel Allah. Bence yenmez ya. Yenir yenir, merak etme, yenir. Alalım şunu. Hadi şunu götürek de yesinler bunu ortadan bölüp. Tamam hadi gidelim. Biz geldik. O kolum kırılmış. Bunu yani nereye ortadan bölüp. Yenir mi ya? Yenir bence. Yenir. Emin misin? Yenmez gibi gözüküyor ya. Melon. Kalk lan. Ne oluyor lan? Melon hocam. Ay kalkamam. Dur lan. Uyan lan. Anam. Oh. Ne oldu ya önce? Bağırırken yanlışlıkla konuştum be. Ama iyi de uyandırdın. Aferin lan. Şunu da al ya. Ne yapacağız şimdi? Çadır bulacağız. Başka ne yapacağız? Hadi çadır kurak. Ha, kurduk. Kurduk lan. Bu mu? <laughs> Bak o şunun kurduğu çadıra bak. Çok komik. Yiyeyim mi lan bunu? Yiyeyim bence. Nom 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 nom. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? What was yeah. What tıt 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 tıt. Hay gözüne s**tim. Oha. Ne oluyor lan? Gel biz çadıra gidelim ya. Hadi ben çadırı aldım. Ben de girdim. Biraz sıkışır, siz gelemezsiniz buraya. Bir şey olmaz ya. Biz de çadır kurak, biz çadır kurmayı biliyoruz. Değil mi lan? Evet. Ay kendimiz kur. Çadır kurduk. İyi mi? İyi gibi gözüküyor. Uyuyacağız mı? Daha sabah olmadı. Sabah zaten. He pardon, akşam olmadı daha. Biz ne yapacağız? Siz de biraz sıkışın şuraya. Gelebilir miyiz? Aa, sığdınız lan. Ölmediniz değil mi lan? Yok, olmadık olmadık. Benim öldüğümü sanmayın, ben daha ölmedim. Gözlerim kapalı ama daha yeni başladık videoya. Lan hayır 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 hayır. Aha, akşam oldu. Yeah. Abi bak o gözlüğünü kurban. Aha. Ha, burada yüzün çıkmış. Aa, pardon. Ya. Lan yürü git. Hoş hoş. Ay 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 ay. Lan. Ya. Demek siz bana laf sokarsınız. He? Ya. Aha. Artık uyusak mı? Biz uyuduk zaten. Neyse ben de uyuyayım. Oh. Esti biraz he. Yok ya, esmedi o kadar. Niye? Lan. Bu ne lan?
Çok zekiyim. Çok. Çok zekiyim hem de. Aygım geliyor. Ha, ne oluyor ya? Siz misiniz? Az önce ben ne oldu bana? Acaba ne oldu? Delirdim mi? Saklıyız ve o meyve biraz sıkıntılıydı ya. Ezildi. Koşun lan, bunu dövün. Koşun. Ananı avradını, kaç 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 kaç. Lan kaçamıyorum, kaç kaç kaç.